Herkese merhaba. İnanılmaz mutluyum. Çok keyfim yerinde. Çünkü Avrupa'da Güneş serisi ürünlerim tükenmişti. Dün artık e, gitti. Fazla fazla gönderdik. Çünkü gerçekten hani yani o kadar mutluyum ki yani yurt dışında bu kadar, Avrupa'da, tüm dünyada daha doğrusu bu kadar ürün sizlerin ne bileyim ya ne bileyim bir şey söyleyeyim mi? O kadar çünkü çok seçeneğiniz var ki hani kozmetik markası olarak e, gerçekten Allah'ın bugünleri bileceği bir güneş yağı, gördüğünüz gibi açık ten. Bu da şu an e, tüm dünyaya, Avrupalı, e, Avrupa ve Amerika nereden istiyorsanız e, Avustralya'dan bile her yerden alabilirsiniz. White Ten'de var ki simli yağlarım gitmişti Avrupa'ya, yurt dışına. Ertesi gün tükenmişti. Lütfen denize giderken sürmeyin şu parlaklığa, şu güzelliğe bakar mısınız? Özel bir yere gittiğiniz zaman kullanın şunları. Anlatamıyorum ben derdimi sizlere hanımlar. Özel bir yere gittiğiniz zaman kullanın. Bakın ne güzel parlıyor. Ee, tabii ki Türkiye'den buradan izleyenler de var. Ee, çok fazla beyaz olanlar kendi Selin Beauty sitesinden alsınlar. Yani E U'da da var. Ee, kendi telefon çaldı, yarım kaldı konuşmam. Şunu söylemek istiyorum. Yurt dışındaki takipçilerim e, bana hep böyle mesajlar atıyorlar. İşte yanında işte Alman olsun, İngiliz olsun, ama Türk beni bilmeyen insanlar bazen yüzündeki B B'yi görüyor, kir-, kirpiği görüyor, terakotasını görüyormuş. Ne marka falan diye. Diyor ki Selin diyor, inan diyor yurt dışındaki takipçilerimize bile diyor seni anlatıyoruz diyor, B B'mi görüyor. Yani şey arkadaşları bunlar, bilmiyorlar tabii, nereden bilecekler beni ondan sonra. Beni anlatıyorlarmış, hatta onlar için bile alışveriş yapıyorlarmış. O beni o kadar çok onurlandırıyor ki. Yani düşünün, Instagram'da bir komik video, başka bir şey, onunla bununla, hani kendi özel hayatımda değil, kendi işimle alakalı insanların arasında konuşulmak. Türkiye'de bile bir, bir hanımefendi B B'yi sürüyor. Kimin bir Selin Ciğer, kim o Selin Ciğerci diyor. Kız yok mu Instagram'da bak falan bilmem. Böyle tanınmak, böyle bilinirlik olması benim için gerçekten onur ve gurur verici. Öpüyorum. Bütün storylere yurt dışı için link bırakıyorum. Sağlıcakla. Bak bana çok büyük dua edeceksiniz. Şu elinize giren kese var ya hanımlar, onu girin. Bunu al. Bütün gün. Bak özellikle tatilde olanlar ölü deriyi böyle atın bu şekilde. Bu zaten banyonun kokusundan duramayacaksın. O frambuaz kokusu, o çilek kokusu, öleceksiniz. Bütün gün üstünüzde olacak. Duştan çıktıktan sonra hanımlar, asla kir çıkmaz, ben de görüyorsunuz sürekli kese yapıyorum. Duştan çıktıktan sonra hanımlar sizden rica ediyorum. Şöyle üstünüze küçük bir havlu, hiç kreme bile gerek yok. Hani nemlendirsin diye duştan sonra krem sürüyoruz ya, bazen zamanımız olmuyor. İşte bu. Duştayken sen kendine bunu yapmaya alıştır. Bacaklarına da aynı şekilde mis gibi. Bak kraliçe gibi. Kaymak gibi çıkacaksın duştan. O kollarına birisi dokunduğu zaman diyecek ki bu ne böyle kız? Kaymak gibisin. Ben size söylüyorum. Şahane, bununla kese yapın kendinize.
Selin'cim o kadar nemlendirici sürüyorum, o kadar peeling yapıyorum ama vücudumdaki hala pullanmalar devam ediyor bacak. E, hayatım su içmiyorsun. Su içmiyorsun aşkım. Su içeceksin. Su iç ki e, o hem güzelce kese yap, peelingle kese yap. Benim peelingimin içindeki meyveler komple ezilerek ve gerçekten inanılmaz kalıcı bir kokusu var. İçinde alkolmüş, bilmem neymiş, hiçbir şey yok, kimyasalmış. Komple doğal bir şekilde hazırlanıyor. Sizden tek ricam bol bol su için o vücudunuzdaki pullanmayı görmezsiniz. O güzel keseyi sokun, o kese, elinizi o kesenin içine sokun. Benimki bir daha hayatta sevineceksiniz. Ben krem boşu boşuna kullanmışım. Tabii ki kremlerinizi de sürün, sürmeyin demiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama lütfen bol su için o ölü deriyi vücudunuzdan da keseyle atın. E, yetmiş yaşında da olsanız o vücudunuz kaymak gibi gözükür. Kaymak gibi gözükür. Ben size söyleyeyim. Bol su için kesenizi yapın, ölü deriden arındırın. Size küçük bir tüyo vereyim. Bronzlaşanlar genelde biliyorsunuz kese yaptığı zaman bronzluğum gitmesin, beyazlamayayım diyorlar değil mi? Hayır efendim, çok yanlış. Hem bronzlaş hem keseni de yap, bronzluğun kalıcı olsun. Yani bronzlaşıyorsunuz, o pul pul dökülüyor, biliyorsun ay ne kadar kötü bir görüntü. Allah'ım ger- gerçekten çok kötü bir görüntü. Kendinize nasıl böyle bir şey izin veriyorsunuz? Nasıl böyle bir şeye izin veriyorsunuz? Güzelce kesenizi yapın, nemlendirin, bol su için. Hemen nemlendiricinizi sürün. Ölü gezilir mi? Lütfen rica ediyorum sizden. Siz kendinizi sevmiyor musunuz? Lütfen o yüzden dikkatli bir şekilde, güzel bir şekilde bronzlaşın. O dökülen deriler sizin, de o görüntü sizin görüntünüz. Lütfen ona göre ee, her zaman söylüyorum. Bronzlaşırken bile kese yapın. Hem daha kalıcı bir şekilde yanarsınız, hem de daha güzel bir şekilde bronzlaşırsınız. Daha güzel bir ten rengi olur. Kese çok önemli. Çok önemli. Haftanın iki günü. En
Temizledikten sonra hala eskisi gibi duran çok şahane kirpikler ve bu B B kremini artık size yüzlerce kez anlattığım ve çok severek kullandığım B B kremim ve dokusu şahane olan bu rujlarım. Bunların hepsini zaten ben
Biraz önce bir olay yaşadım. Yani gerçekten altıma yapıyordum. İnanılmaz korktum. Gerçekten çok korktum. Anlatmak istiyorum. Ee, karşıdan karşıya geçeceğim. Yani önümde bir yol var.
Bir tane trafik oldu orada. Ben de böyle bekliyorum. Tam önümden bir araba geçiyor. Ee, arabanın camı açık. Bu yan koltukta bir hanımefendi oturuyor. Arabayı da bir beyefendi kullanıyor. Ben de hanımefendinin orada şurada bekliyorum böyle hani önümden geçsinler diye. Kadın böyle bir baktı, bir ben aa diye bir çığlık attı. Adamın da önünde araba vardı, frendeymiş, gaza basmış, öndeki arabaya bir vur. Adam kork, ad- kadın ondan sonra bağır. Ben iyi misiniz bilmem ne, onlara yardım et. O öndeki arabada da hasar var, kendilerinde de hasar var. Kimseye bir şey olmadı ama o kadar korktum ki, gerçekten o kadar korktum ki ben de panik yaptım orada, ben de yani velhasıl kelam e, hanımefendi beni gördü diye panik yap. Orada çığlık attı. Yani orada beyefendi bana orada hay senin Selin Ciğercine dese haklı demedi ki. Hepsi çok tatlı bir çift, öndeki beyefendiyle de uzlaştılar işte böyle böyle şöyle diye. Telefon numaralarını aldılar artık kim, kim halleder. Sonra oturduk ettik, sohbet ettik. Ee, hani soğuk su içtik yani olayı hep beraber korktuk çünkü beyefendide de panik atak gibi bir şey var. Bende de aynısı var çünkü ben de oldu, ben de çığlık attım sonra. Öyle yani böyle bir şey başıma geldi. Ee, anlatmak istedim, içimden geldi. Sizi seviyorum. Saçlarım nasıl olmuş, güzel mi? Kocama sürpriz yapacağım. O çok seviyor. Bugün hazırlanacak. Serkan Kaya'ya gideceğiz annemlerle. Biraz onları gezdir. Avrupa indirimi vardır. Ben eve gireceğim daha var. Dur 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 geliyorum, bekle. Bir hazırlanayım. Birazdan çok önemli bir şey söyleyeceğim ama göreceksiniz zaten, birazdan bir video koyacağım. E, inanılmaz ellerim titriyor. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Çünkü Avrupa indirimini söylemem lazım. Efendim Selin Beauty'de yüzde yirmi beş, Avrupa'da sadece saç ürünlerinde indirim var. Türkiye'de indirim yapılınca mecburen yurt dışında da tabii ki de olmak zorunda. Ee, orada saç ürünlerine indirim yaptık. Şampuandı, saç kremiydi, maskesiydi, serumuydu. yüzde yirmi indirim. E, farkındaysanız diğer konuya geleceğim ama mutluluktan ölüyorum şu an. E, birazdan karşınızda olacağım. Ay gerçekten titriyorum. E, tüm dünyada saç ürünlerinde yüzde yirmi indirim var. Türkiye hariç. Haberiniz olsun. O Dragon Blood e, şampuanlarım inanılmaz ilgi gören şampuanlarım. Öyle yani, kendinize çok dikkat edin. Avrupa linkini koydum. Dünyanın her yerinden sipariş verebilirsiniz. Saç ürünlerimi alabilirsiniz. Hadi bakalım. Sizi kocaman öpüyorum. Allah'a emanet. Link bıraktım. Instagram'ında yazdım Selin Beauty Avrupa'nın. Aşkım ben konuşamıyorum. Sen söyler misin?
Aşkım vallahi ben de daha yeni gördüm. Gerçekten iyi.
Çok heyecanlıyım. Videoyu paylaşayım mı hemen?
Bence biraz daha bekle.
Paylaşıyorum videoyu bundan sonraki story'de.
Paylaş.
Kimler arıyor, kimler arıyor bilbilseniz Selin'cim o parlak rujlar ne zaman çıkacak diye. Çok yakına çıkacak. Bu arada ben haftalardır sürüyorum ama sizin ruhunuz bile duymuyor. Hep bana yazıyorsunuz o ruj ne marka, ruj ne marka, ruj ne marka. Tabii ben böyle pıt bir de onları ekran resmi atıp çalışma arkadaşlarıma falan atıyorum. Herkes rujları soruyor çok mutluyum diye. Ee, çok az kaldı. Altı renk var. Her bütün renkleri göstermek istemiyorum. Birazcık heyecanlanın diye. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Allah'ım utandırmasın. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Bu renklerden bir tanesi. Çok az kaldı, çok az. Gerçekten birazcık siz de heyecanlanın. Çok güzel tanıtım videoları geliyor. Ben de önümüzdeki ay zaten İstanbul'a gideceğim. Yeni ürünlerimiz için tanıtım videolarında boy göstereceğim. Çünkü çok hoşunuza gidiyor. T V reklam filmi de çekilecek. Selin Beauty'nin. Ay çok güzel oluyor baksanıza. Çok beğeneceksiniz.
Yürek tabanca, bir de sen olunca ben aşkı çok seviyorum. Ama öyle bir huyum var ki gelen baş tacı. Gerekiyorsa yalancının birine sarılırım. Gidersen nereye gidersen içimde. Vazgeçebilsem düşünmem bile. Duyguları vurmuş Şimdi sahile.
Madem Selin paylaşmış, artık ben de paylaşayım istedim. Günlerdir, hatta aylardır o kadar heyecanlıyız ki ikimiz de. Bugünü bekliyorduk. Çok heyecanlıyız ya. Gerçekten birbirinden güzel altı tane krem lip gloss.
Sen şimdi kaç gün gidiyorsun? Ya. Ya. Yedi gün gidiyor, yedi gün boyunca kocasızım. Çok moralim bozuk. Şimdiden dertliyim. Vallahi böyle yedi gün diyorum ama bana bir sürü hanımefendi mesaj atıyor aşkım, anlatıyorum. Bizim biz kocalarımızı aylardır görmüyoruz. Subay eşleri, e, polis eşleri, öğretmen eşleri, hepinize çok saygı duyuyorum. Gerçekten inanılmaz zor. Farkındayım ama işte. Ya ben ne yapacağım sensiz? Uyumak yok.
Geleceğim.
Ha? Ne yapacağım ben?
Geleceğim hemen.
Evet ya. Yastığına sarılırım, uyurum artık. Vallahi o yüzden hep söylüyorum. Böyle ben mesaj atınca hanımlar hep bana yazıyor aşkım. Böyle diyorlar. Biz aylardır görmüyoruz. Ben dokuz aydır görmüyorum. Çok zor işiniz vallahi. Ay, Allah sağlıklı sıhhatli yerlerinde olsunlar da Allah kimseyi sevdiğinden ayırmasın.
Amin amin.
Gidiyor işe güce, ben buradayım.